Olmuş la.
Etiketini gösteriyor. Aa.
İyi, yarı olanlamış apa. Ben de daha doğru belliyim.
Tekela şey de la. Kaçak de la. Bak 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 bak. Parlamento 11 milyon ha. Allah Allah. İri yazılı ha, kısa yazılı ne la? Malı yarılamışız şu malı.
Ver bakayım hele. Ha burada da çekilmiş yorum.
Yani.
Hele yorum, hele şu içkilerin güzelliğini görün. Hele şu bardağa bak full full. Hele şu bardağa bak yorum Fertal.
Şu bardağa bak.
Hele şu çerezin çokluğuna bak hele. Et çok ha, et çok. Gelin yiyin la.
<laughs>
Şarkı anlamadım apa. Hele etin büyük, dikenin büyüklüğüne cavlamıyor Serdar.
Kafamız yoruldu afa.
Ha ta. Büyük et ha büyük.
Ağlama benim babayım, dert etmen açar babayım. Kara gün geçer babam
Ha Serdar. Allah Allah.
hey. Bir kapıyı kapayayım.
Gene açar babam.
Allah büyüktür babam hey hey.
Babam.
Bu da bizden sizlere gelsin dostlar.
Eski dostlar.
Eski dostlar. 10 numara ortam var. Anlatılmaz yaşanılır. Hadi.
Yok la Serdar, bunlar büyük ya.
Bu seferlik bu kadar. İleriki zamanlarda daha büyük ortamlarla buluşmak üzere. <laughs>